Birinci tavsiyem alanında deneyimli bir doktora başvurmalısınız. İkinci tavsiyem onaylı ve kaliteli ürünlerin kullanılması. Özellikle botoksta Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı ve güvenilir ürünlerin kullanılması çok önemli. Düşük fiyatlar bazen cazip gelebilir ancak ruhsatsız bir ürün kullanılmış olabilir. Üçüncüsü işlem ve olası yan etkileri hakkında öncesinde doktorunuzla bir ön görüşme yapmış olmanız. Bu daha sonra karşılaşabileceğiniz herhangi bir olumsuzluğu da engellemeniz adına önemli. Dördüncüsü işlem sonrası rutin hayatınızı bozacak bir sürprizle karşılaşmamanız için işlemden sonra bakım ve dikkat edilmesi gereken noktaları doktorunuzla yapacağınız ön görüşmede mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim. Ve beşincisi bence en önemlisi sizin işlemden beklentileriniz gerçekçi mi? Çünkü burada yapılacak olan işlemin size ne kazandıracağını önceden bilmeniz çok önemli. Doktorunuzla yapacağınız ön görüşmede bunu netleştirirseniz memnuniyetiniz de artacaktır.